Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Skibidi Tuvalet Roleplay oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bölüme hoş geldiniz. Dün kameramanların tarafındaydık arkadaşlar ve kameramanların hepsine bakmaya çalıştık ve bugün Skibidi tuvaletlerin tarafına geçiyoruz. Ben bu tarafa geçmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Peki geçiyoruz arkadaşlar. Dostum başta dostum. İlk baştan gene başlayalım. Hangisinden başlayalım? Şu, bak bu tuvalet kafalar ne abi? Arkadaşlar ilkten bundan başlayacağım ve sırasıyla gideceğiz. Skibidiler kameralardan daha çok sanki. Bu ne şimdi? Testereli tuvalet. Rando koşuyor bu şekilde atak. Allah testere spin atak. O glasses diyor. Öldü mü? Glasses dediğimiz ne diyor arkadaşlar? Onu anlamadım. Take off glasses dedim. Aa, gözlük takıyor. Ha tamam, canlan. Okey, bu güzelmiş arkadaşlar. Bunlar e, kafaları neden böyle bir hareket ediyorlar? Bunlar hangi güncellemede geldi bilmiyorum. Bir tane daha var. Slam diyor. Oh what? <laughs> Yumruğa bak. Punch. Oh. Oh. Arm strike diyor. Read. Read de kitap okuyor. Bunlar ne kitap okuyor ya? Dostum en iyi gibi dolma kitabı. <laughs> Allah'ım yarabbim harbiden. Şimdi küçüklere geçiyor. Oo, asıl tuvaletlere geldik. Sink me. Top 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 yes yes. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim geç. Öbürüne geç. Gözlüklü gibi de flush. Direkt sifonu çektik arkadaşlar. O sifonu çekiyordu ve gözlüğü vardı. Tamam mı? Şimdi buna geçiyorum. Oho bir bu ne? Abi böyle beni kovalasa var ya arkadaşlar, harbi diyorum. Mahallede Sony'ye dönerim yani. Atak diyelim. Kafayla atak yapıyor. Flash it ne ya? Abi stun it mi? <laughs> Gözleriyle unstun recover diyorum. Glasses'ta da gözlük üstüne gözlük takıyor. Atane göre sing. Dop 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 yes yes. Şibidi W dip dip. Dop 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 yes yes. Helikopterle. Tam helikopterle geçelim şikibidiler. Aa, bu helikopter gibi uçuyor arkadaşlar. Rise diyor. Ha, rise yukarı, lower aşağıya doğru. Sing'i de biliyoruz zaten. Çek şifonu. Kameralar. Karşı taraf kamera var. Game Pass'te de premium kameralar falan var. Okey, şimdi helikopter. Bu, bu neymiş? Abi bu roket atak diyor. Önden kafa atıyor. Rover diyor. Flush diyor. Aynı şeyler var. Rise de yukarı doğru, lower'da ama arkadaki roket çalışmıyor. Fişi takılı değil. Fişini kameralar koparmış. Kablosunu çekmişler. O bir kameralar çok fenasınız be. Örümcek tuvalet arkadaşlar. Örümcek tuvalete bakıyoruz. Olamadık abi. Olduk abi. Infect mi? Oo, karşıyı sokuyor direkt, zehirliyor. Sing. Die diyelim. Bir şeyler oldu arkadaşlar ama aşırı aşırı tuvaletlerde çok güçlü şeyler göremedim. Bu ne? Normal bir şey gibiydi. Flush. Stun, flash it, aynı şeyler var. Abileri arkada bunların. Bunların sıkıntılı alanları arkada. Hatta biz şöyle bak, polis olana bakalım. Polis olan da aynı. Aynı özellikler vardı. Biz şimdi abilerine doğru gidelim bence hızlıca arkadaşlar. Bu ne ya? Abi bu ne abi? Dostum bu efsane olabilir. Testere mi?
Oy! Bir daha yap bakayım. Burn it diyor. Oo, bu kendisini yok ederken yakıyor. Punch. Abi bunların testere olmaları çok sıkıntılı ve çok tehlikeli. Şikibidiler kameralardan daha güçlü gibi sanki, bilmiyorum. Grab, elleri kolları bak, kameraların ortasındaki ekranları falan var arkadaşlar. Lazer atıyorlar. Bunların böyle testereleri mestereleri çok ya. Adamlar tehlikeli abi, yaklaşamazsın bunlara ya. Ciddi söylüyorum. Kameraların materyallerini kırıp atabilirler. Evet, ben hızlıca şimdi şuradaki bombalı tuvalete geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bir sürü tuvalet olduğu için daha arkada bunların ağ babaları var. Abileri var. Bu ne abi? Abi bu kameraların yanına gidip kendini patlatıyor. Aynısını yapacağım. Şibidi dop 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 yes yes kameralar. <laughs> Abi çılgın ya. Ve arkasında bu ne abi, bu ne? Abi bu ne? Abi bunu bizi kovaladığını düşünsenize. Arm explosion. Vanish diyor. Grab. Oho, tutuyor oradan pense gibi bir şey. Bunun pense gibi bir gücü var arkadaşlar. Asıl sıkıntılı roket olan abi. Bu ne, sen ne yapıyorsun abi? Bunu olabilir mi? O, bu, bu ne abi? <laughs> Abi bu ne? Explode diyor. Yani sadece patlıyormuş arkadaşlar. Mesela uzaya doğru gider diye beklemiştim ama maalesef öyle bir güçleri yok. O sırayı bitirdik. Şimdi bu sıraya geldik. Bu sıradaki şikibidimiz Doktor Şikibidi. İbidi dop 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 stop diyor. O bu var ya çok tehlikeli ha. Lazer. Oo kameralar. Yukarıdan lazer atıyor size. Bir de sing şarkısı. Oo dede şarkı söylüyor burada. Deep deep şibidi dop dop dop. Oo kalın sesli dedenin söylediği şarkı. Bunları duyarsanız arkadaşlar arkanıza bakmadan kaçın. En sağlam şikibidinin sesleri böyle oluyor genelde. Atak. Fire rocket. Allah! F on altı mısın sen abi? Abi sen F on altı mısın sen abi? Şuradan kameralara bir roket sallayalım. Kaç! Kameralar dalacak şimdi bize. Şu neymiş arkadaşlar? Bu da çok ilginç bir şeye benziyor bak söyleyeyim. Olamadım. Oldum. Bak yeni testereler var arkadaşlar. Atak diyorum. Kafeyle atak yapıyor. Jetpack. Jetpack'te uçuş oldu. Low acid. Oha, asit atıyor. High acid blast. Yüksek asit saldırısı. Blaster explode. O asit şeylerini patlatıyor. Ve testeresi var. Ve testeresi var. Vay. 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 Şapkalı şikibidiye geçiyoruz. Sihirbaz olabilir bu. Aynı şeyler var arkadaşlar. Jetpack atak foolish. Bunda özel güçler yok. Özel güç olmayanlara bakmıyorum. Özel güçleri olanlara bakmaya çalışıyorum. Asker şikibidi var. Bu da büyük ihtimal aynı. Buna bakalım arkadaşlar. Efsane olanı bu ne abi? Kameralar. Hazır mısınız kameralar? Launch rocket! T V mi ekranı kırıldı. Glasses break diyor. Gözlükleri çıkardı.
Aa, bu böyle söylüyor. Şibidi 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 şibidi. Abi. <laughs> Bunun şarkı söyleme şekli böylemiş arkadaşlar. Hemen geliyoruz ve halo. Dop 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 yes yes. Halo şikibidi. Dip dip. Sifonu çek, sifonu çek, sifonu çek, sifonu çek, sifonu çek. Tamam halo, seni dinlemek istemiyoruz halo. Dayanamıyorum sizin bu şarkınıza. Arkadaşlar böyle gidiyorum. En çılgınlarını seçeceğim. Bence bu çılgın bir şeye benziyor. <laughs> Bu ne abi? Swing de kafayla dalıyor. Şarkısı buymuş. Die diyelim. Die, die, öl, öldü ama nasıl öldüğünü anlamadım arkadaşlar. Çılgın bir ölüm şekliydi. Hemen yan tarafa doğru geçiyoruz. Ups. Halo, onları olduk ve bu. Abi bu ne abi? Şut. Aşağıdan mermi atıyor. Bu şarkı söylemiyor. Rise denen özelliği var. Rise'de level yukarı aşağı iniyor arkadaşlar. Taramalı var bir tane, taramalıya geçelim. Tamam, roket atıyormuş bu da arkadaşlar. Sifonu çek, sifonu çek, sifonu çek. Arkadaki en krallarına gideceğiz şimdi. Hazırsanız oraya doğru yaklaşıyorum. Var mı burada daha bakmadığımız? Bunlar da yine ateş ediyor arkadaşlar. Bize daha çılgın lazım. Bak bu çılgın bir şeye benziyor mesela. Abi sen ne yaptın kendine böyle? <laughs> Bu ne abi? Şarkısını merak ediyorum. Abi şarkısı normalmiş. Atak. Flashlight. Oo! Şiki. Bidi. Uuu, ekranlı saldırı yaptı. Bu bayağı iyiydi bu. Bu, bu şu ana kadarki en iyilerinden biriydi neredeyse. Beyaz ekran attıkları zaman karşı düşmanlar hiçbir hamle yapamıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi krallara geldik, krallar. Bakın arkadaşlar bu bir bölümde gelmiş. Abi bu ne? Dostum bu var ya en fenası. Abi bu ne? Atak kafasıyla yapıyor, vakum. Arkadaşlar vakum içine çekiyordu sanırım herkesi. Biliyorum bunu. Knife diyor. Oy bıçağa bak. Investic ne demek ya? Aha, aha kamera çıktı. Aha kamera bakıyor, şey yapıyor. Sing. Top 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 yes yes. Ölelim. Aa, böyle ölüyormuş. Vice. Abi asıl yandakine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Abi bu ne? Vomit diyor. Ay kusuyor. Zehir kusuyor kameralara. Fog saldırısı yapalım. Fog. Disable fog. Aa, fog da ışınlanıyormuş. Fog da ışınlanıp kendini yok ediyor sanırım. Foolish. Şifonu çek abi. Uf, çok çılgın be. En arkadaki krallar var arkadaşlar. Onlara daha gelmedik bile düşünün. Şimdi roketli abi var. Lazerler. Oo, abi bu ne kadar uzuyor. Roket fırlattı. Atak.
Vay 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 şikibidi dop dop yes yesler. Şibidi şibidi w dipler. Şimdi arkadaşlar bakın bu ayaktaki olana bakacağız. Dostum bu ne? Abi bu ne? Şut diyor. Ha, gözünden lazer atıyor. Patlat. Patladığında da yok olmuş gitmiş oluyor arkadaşlar. Yine en güçlüleri bulmaya çalışacağım. Güzel görünüyor. Buna geçtim. Ama özel güçleri gelmedi arkadaşlar. Dur reset çekelim. Oyun beni ona geçtiğimi algılamadı büyük ihtimalle. Devam et, devam et, devam et, devam et. Aralardan atlaya atlaya gidiyorum. O buradakilerin hepsi şey zaten. Şuna bakalım bir. Bir kere daha. Aa, oldum. Oldum arkadaşlar. Abi bu ne? Boost. Woohoo. Şibidi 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 bom. Şibidi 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 bom. Gidiyoruz. Arkadaşlar her birini seçmek var ya çok zor. O yüzden şimdi en baba ve krallara doğru gidiyorum. Artık en baba ve krallara geldik ve bakın arkadaşlar ne oldum. <laughs> Ya bu, bu ne? Ses dalgası. Oo, step. Stop'ta pençeyle dalıyor. Break speaker. Hoparlörlerini kır falan yerleri var. Fog diyelim. Disable fog. Hoparlörleri kırdı. Bakın göz şey açıldı. Red screen. Kırmızı ekran saldırısı. Acid blaster. Asit saldırısı. Yukarıdan asit döküyor. Explode blaster. Lazer. Shoot lazer. Purple screen. Wow. Kameralar. Dostum bu neymiş? Bu nasıl bir şeymiş böyle? Allah, yanlışlıkla başkasına geçtik. Abi bu ne? <laughs> Yanlışlıkla kameralar tarafına geçtim herhalde. Çok iyiydi. Arkadaşlar favorinize yazın ama ben en baştaki yaşlı amcaya bayıldım arkadaşlar. Fix diyor. Abi fix deme, biz direkt resetle biz baştan doğalım. Arkadaki krallar büyük ihtimalle çok tehlikeli. Her birinde çılgın şeyler var. O nasıl saldırıydı? Bir sürü saldırısı vardı arkadaşlar. Şimdi bakın geliyoruz. Oh bok, bu da sıkıntılıdır ha. Bu normal büyük göz. Flush. Lazer rays vardı. Abi ben bunu hemen yok ettim. Şifonunu çektik yanlışlıkla. Şuradan bir daha gidelim. Full işte lazer şeyleri vardı. Çok da fazla bir şey yoktu. Dur buna geç. Uuu, atak. Lazer rays. Gözlerden lazer atıyor. Lazer guns. Böyle saldırıyor. Get hit. Get hit. Atak. Lazer, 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 lazer guns, lazer guns, fly. Woo, şibidi, dop, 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 yes, yes. <laughs> Vay, bunlar böyleyse ortadakiler.
Çok daha iyidir. Geliyorum. Bu ne? Bunu seçtik. E, arkadaşlar buna geliyoruz. Vay canına dostum. Dostum atak yap bakalım. Ultra lazer strike. Yapsana. Uuu. E, bu kadar mı? Sonra fly deyip uçuyor arkadaşlar. Şifonu çek abi. Şifonu çek abi. Öbür taraftan geliyoruz bu sefer. Sıkıntılı tipler var. Çok sıkıntılı tipler var abi. Burada bir tane hoparlör var arkadaşlar. Enfekte edilmiş büyük ihtimalle. Onu aldık, onu aldık. Galiba şu çok tehlikeli olabilir. Abi bu ne ya? Full lazer atak var. Bunun karşısına nasıl dayanabilirsiniz? Arkadaşlar bunlar nasıl bir şey böyle? Bilemedim ben ya. Kameralarla versus şikibidiler. Sifonu çek abi, sifonu çek. Diğer karaktere geçmemiz lazım. Çok büyük bir savaş. İki taraf da inanılmaz güçlü ya. Her birinin ayrı bir gücü var. Bu arada biz belki de az önceki en sağlam tuvaletti arkadaşlar. Bu nasıl bir şey onu anlamadım. Son bir tane kaldı bu arada. Bu ne abi? Enfekte demiş. Bunu tuvaletler kullanıyor büyük ihtimalle. Bakın karşıda da var ama bu zehirlenmiş. Disinfect diyor. Disinfect'te bunu kurtarabilirim. Blaster. Hepsine bastım. Of arkadaşlar bu ne ya? Bunu zehirden kurtaralım. Kurtarıyorum. Kurtardım. Aa, disinfect oldu. Evet, kor lazer. Şimdi kameralar tarafına geçti bu. Artık kameralar tarafında. Yes be. Kor lazer. Şikibidilere saldır. Çok iyi be. Oyunda zehirleneni kurtarma olayı falan da efsane. Ve son. Son şikibidi arkadaşlar. Son şikibidi. Şikibidi geliştirme oyunumuzun son şikibidisindeyiz. Ve bu ne? Oo, bunlarla vuruyor. Get hit. Rocket, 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 rocket. Şarkı. Yes, yes. Kameralar, öleceksiniz kameralar. Yalan olduk arkadaşlar. Ölme rekoru kırdı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugün Skibidi geliştirme oyunundaydık. Oyun çok tatlıydı ve harikaydı. Bu tarz bir oyun daha bulursam sizin için gene çekmeye çalışırım. Oyunu bitirdik arkadaşlar. İki bölümde bitti. Eğlenmişsinizdir umarım. Burada biter. Sonraki görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.